Ankara'da Gençlerbirliği karşısında sahaya çıkarken İstanbul'dan gelen taraftarlarının büyük tezahüratıyla karşılaştı. Siyah beyazlı takımın amacı çok uzun haftalardan beri elinde bulundurduğu lig liderliğine devam etmekti. Ankara 19 Mayıs stadında yaklaşık 35 bin kişi vardı. Saha, şartlar, her şey futbol oynamak için müsaitti. Karşılaşmanın hemen başı Beşiktaş atağı Metin. Atak sağ tarafta Şeker Begoviç. Ceza alanı içerisine orta Kovacevic ve Okan. Gençlerbirliği atakta Serdar, şut, kaleci Adem. Karşılaşmanın 23. dakikası. Defansın üst üste yaptığı hatalar Gençlerbirliği takımına sağ taraftan köşe vuruşu kazandırıyor. Vuruş kullanılıyor. Ceza alanı içerisine orta. Topu havalandıran futbolcu Ziya, sahip olan futbolcu Avni. Ceza alanı içerisine ortalıyor. Kadir ortalanan bu topu eliyle müdahale ederek kesiyor. İhsan Türen'in işareti penaltı noktası. Pozisyonu bir kez daha izliyorsunuz. Ceza alanı içerisinde topla oynayan futbolcu Kadir ve penaltı. Avni topun üzerine geliyor. Top ağlarda Beşiktaş 1-0 yenik durumda. Ankara 19 Mayıs stadında. Avni'nin bu sezon penaltıdan attığı 10. gol. Sayın seyirciler, penaltı golünü bir kez de yer kamerasından izlediniz. Adem aslında topa son derece yaklaşıyor ama kurtaramıyor. Sahanın içindeki Gençlerbirliği sevinci saha dışında Beşiktaş teknik heyetine izlediğiniz gibi böyle yansıyor. Şimdi Gençlerbirliği takımının teknik heyeti golün sevincini bile gerçek anlamda yaşayamıyorlar. Dakika 24. Köşe vuruşu Beşiktaş'tan. Fikret'in pası Hüsamettin, orta, Kovacevic'in kafa vuruşu ve Beşiktaş'ın beraberlik golü. Beşiktaş 1-0 yenik durumdan beraberliği yakalıyor Kovacevic'in kafa vuruşuyla. Yer kamerasından golü bir kez daha izliyorsunuz. Bu Beşiktaş'ın beraberlik golü. Beşiktaşlı futbolcular ve taraftarlar sevinç içerisinde. İkinci yarı 46. dakika Hasan'ın kafa vuruşu direkten geriye geliyor. Kadir ve Adem. Beşiktaş atağı. Feyyaz ceza alanı içerisinde son derece yavaş vuruyor. Karşılaşmanın sonu yaklaşıyor. Beşiktaşlı futbolcuların gayretleri kendilerine galibiyet golü getirecek pozisyonu bir türlü yakalayamıyor. Şimdi izlediğiniz gibi ve sonuçta Gençlerbirliği Beşiktaş 1-1 berabere kalıyorlar 19 Mayıs stadında.